Herkese selam arkadaşlar, ben Duduhann Duduhann. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarım bak sınıfı topladım abi. Neredeyse böyle sınıftan 3 kişi topladım. Sizinle beraber bugün Blade Ball oynayacağız arkadaşlar sınıfla beraber. Allah bana geldi. Bugün bir platform özelliği aldım. Arkadaşlar onu da söyleyeyim. Öyle video başlayayım. Arkadaşlar yanımda Hambamca yani Metan, yanımda Metan var, Ömer var, Mustafa var, bir de ben varım. Bugün 4 kişi abi. Keyifli bir video çekeceğiz. Hadi başlayalım bakalım. Allah dur. Oğlum chat'e bir şey yazacağım diye. Aa, gölgeli adımlar aldı ya. Bir dakika şimdi. Aha. Arkadaşlar mesela ilk tanıtacağım kişi Ronaldinho. Video. Evet. Videodayız. Arkadaşlar Ronaldinho 10.58 7. Yani 10.587. Evet. He. Arkadaşlar bir de tavuk denilen kişi lokanta. Bakın tavuk denilen kişi arkadaşlar benim arkadaşım abi. Evet. Arkadaşlar bakın. İki kişiyi topladım geldim. Lokanta çocuk da Türk valla. Türkleri Türk arkadaşlar, Türkseniz isteğinizi kabul ediyorum valla. Ben Türk olmanız lazım. Türk bu arada. İngilizce yazık. Az Metehan. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi sınıftan size 3 kişi toplayıp getirdim abi, ben daha ne yapayım size yani. Siz de bir abone olmanız lazım artık yani. Ne ya? Ne? Evet. Arkadaşlar. Abi hadi bitmedi misin o? Topun hızına bak. Güç mü? Ha. Kılıcı soruyor galiba. Hadi bakalım. Bakalım. Sol üst. Sol üst. Sol üst. Kankalar. Videoda sizi tanıttım. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Biz devam edelim. Şimdi birazcık chatle ilgilenmeyi bırakacağım. Artık birazcık konuşayım ya. Şimdi. Allah bana geliyor. Bak izle izle izle. Hop. Hop. Böyle basarlar Metan'ı.
<laughs> Videoda mısın? Oha. Evet. Evet. Videodayım. Videodayım. Ay bu ne? Arkadaşlar top bana gelirse ben estela yani. Çok şey. Allah. Aha. Oğlum neden nasıl öldün sen o topu? Gel. Hayır. Ölüyorduk. Abo. Ah. Ya. Yapamadım. Hemen yazalım arkadaşlar kodumuzu. Hot dog. Hot dog. Hadi bakalım. 10K followers. Followers. Evet. Arkadaşlar. Patlamalar buradan. Bir tane kasa mı açalım yoksa bir şey mi biriktirelim ya? Ama öfkeli saptırma var bak. Bunu belki alabiliriz. Görüyorum. Bak, güç alan da iyi. Size bu arada önereceğim şeyler öfkeli saptırma abi. Kızgın saptırma. Görünmezlik. Yani çok önermiyorum aslında. Bir de gölge adımı, bir de kuvvet alımı. Yani çok gerek yok. Oğlum ne zaman gelecek şu şarkı ya? 8 dakika sonra. Tamam 8 dakika bekleriz ya. 12 dakika video çekerim. Arkadaşlar bu arada 5000'im var ya. Çöz. Şu neyle çalış? Şu Sigma Bakon kim abi? Neyse. Oğlum hiç tekrar mı? <laughs> Ne oluyor? Arkadaşlar şu Metanya Hammamcı hariç diğerleri hassas şeyden oynadıkları için, yani mobilden oynadıkları için onunla iletişim şeyi kopabiliyor yani iletişim dedim çok onunla şey yapamıyoruz. Onun sorun oluyor falan. O yüzden birazcık idare etmeye çalışacağım. Ya top ya, ne zaman geldin oğlum? O ne ya? Evet geldi. Kimde? Hop. Ya top nereye gidiyorsun top? Oğlum var ya, topu görmüyor. Vay, lokanta sucuğu öldürmüşüm. He, bana abone olan çocuk mu? İyi ki öldürmüş.
Allah. Gidin abi. Ben vallahi üstüne çıktım. Ne yaparsınız yapın orada. Abi platform aldım. Memnunum ama yani biriktirip daha iyi alabilirdim yani çok şu an. Ama şey yeni kod gelince size söyleyeceğim. Allah. Bu arada ben size bir tane videoda söylemediğim kod var galiba arkadaşlar. Bir dakika, onu bu videoda izleyenler öğrenecek. Şimdi söyleyeceğim o kodu da. Şimdi korkuyorum, kod açacağım abi. Top bana gelecek. Allah, ne oluyor şu an, döngü içindeler. Allah. Metehan. <laughs> Gel. Gel. Gel babana. Gel babana. Gel babana. Gel babana. Gel babana. Gel babana. Metehan'ı öldürdüm. Gel. Ya ama bak top ya. Oğlum dibindeyim, sen niye bana gelmiyorsun? Şey yapacaktım ne güzel. Ya bak. Ayrıca bu top ne yapıyor ya? Çok korkuyorum. Oğlum. Bana kaç saatte 3000 kilometreleri mi geldi az önce ona orada? Allah Allah. Ya bak. Şu gölgeli adamlar sıkıntı ya. Adamı görmüyorum şu an. Topu da. Ya bak o şeyi nasıl falsolaştırıyorsunuz abi? Şu tabu kapatayım. Git oğlum gidin. Gel. Gel sen istemiyorum. Aa. Birazcık hızlı geldi. <laughs> Tamam. Geldiniz mi? Hepiniz tamam buradasınız. Arkadaşlar şimdi size yapacağım şey 300K yazarsanız gördüğünüz gibi bakın. Aa. 300K. Ya doğru oğlum, böyle bir kod yoktu. Var mıydı ya? Hayır oğlum, böyle bir şey yok. Ben Ömer. Evet biliyoruz arkadaşlar. Abi bir dakika ya. 300K yok mu arkadaşlar? Bu vardı abi. Okey. Hadi dans edelim biraz. O zaman arkadaşlar ben sizi diğer tura ışınlayayım mı? Bitecek şimdi. Şu an videoyu kesecektim. Şimdi. Evet bitti. Oo 441. Ne yapılır bununla? Hiçbir şey şu an. Süper atlamayı almayacağım. Çok fazla şey yok. Şu bak, şu gölge adımını alacağım büyük ihtimal ya. Onu istiyorum.
My Amazing Spider-Man. Lokanta sucuk. Ya daha bir bismillah. Gel. Ya bak. Oğlum bak. Bir de bana gelecek diye boş boşuna F'ye basıyorum. Allah Allah. Aa. Toprak değil. Kolay ya, bu server'ı öldürüyorum. Topa bak. Çok güzel. Oğlum hadi ya, bir win gelsin artık. Ayrıca biz bir ısınma yapıyorduk. Video çekmeden önce birazcık ısınıyorduk. Şu Mustafa Çöz ve tavuk diyorum ya. Ömer'i de bekliyorduk. Abi bu ısınmada ben win aldım. Videoda win olamıyorum ama adam süper gücü yüzünden öldü. Ne oldu? Oğlum ne oldu orada? Allah. Abi oğlum. Oğlum. 3 kişi. Yok 4 kişi. Ya sen nereden çıktın bacı ya? Gel. Gel amca. Gel. Tekrar öldüreceğim. <laughs> Ya bu top ne yapıyor? Oğlum ne oluyor ya? Arkadaşlar biz sizi diğer ele ışınlayayım diyecektim ama el bitti ya. Abi şu an Ömer videoda söylüyor. Allah. Hasbinallah. Aha bir dakika kaldı. Beyler hadi. Arkadaşlar şu çarktan ne çıktığını size de göstereyim. Blade Ball bayağı iyi oyun ya. Abo. Gel bakayım amca. Amca. Amca, amca, anne, anne arada bana gelirse bak orada. Ana Ömer'i öldürdük. <clears throat> Allah. Hamam da kimsin sen? Metehan, Metehan, Metehan. Metehan. Allah Allah. Bak. Bak. Oğlum orada bir şey yaşadım ben orada. Metehani. Metehani. Anne, anne. Oğlum adam avatarı ne böyle? Tamam amca sen kimsin? Metehan. Mete. Oğlum yazdık ya, duymuyor musun sen? Kör müsün ya? Kör mü?
Metanol gidiyoruz. <laughs> Aa. <laughs> Tamam arkadaşlar, ben sizi diğer tur başındayım.